Photoshop derslerine hoş geldiniz. Photoshop'ta pen aracıyla bir çizim yaptığımız zaman, örneğin şu resmi bir dekupe yaptığımız zaman bizim bu yaptığımız çizimler path, yani bir yol olarak şu path kısmında kaydoluyor. Layer'dan, katmanlardan şu ya da buna Windows'tan ulaşabilirsiniz. Paths seçeneğine tıklayarak. Burada yaptığınız çizimler yol olarak kaydoluyor. Örneğin şu tatlı tabağıyla şu kahve fincanı bir seçim yapalım pen aracıyla. Şu şekilde tıklayarak. Dekupe işlemleri yapacağınız zaman bu aracı çokça kullanacaksınız. Bu aracı kullandıkça alışacaksınız. Gördüğünüz gibi ikinci tıklamadan sonra gideceğim yöne doğru şu çizgiyi o yöne doğru uzatıyorum. Buna bu şekilde yapsanız daha sağlıklı olur. Bu şekilde hemen pratik bir şekilde bir seçimimi yapıyorum. Evet, şöyle gelelim. Şimdi şuraya. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şurada örneğin biraz düzlük kaldı. Olmadı yani. Alt tuşuna basarak şöyle basılı tutuyorum. Alt tuşuna basarak bir de mouse tutarak şöyle noktayı tutup çekiştirdiğim zaman gördüğünüz gibi orayı düzenleyebiliyorum. Örneğin ben sadece şu kısmı eğmek istiyorum. Alt tuşuna basarak sadece şu kısmı da eğebilirim. Örneğin diğer bu kısım düzgün. Bu kısım biraz daha eğim varsa alt tuşuna basarak şu noktayı tutup çekebilirsiniz. Diğer kısmı düzeltebilirsiniz. Bu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi yaptığım seçim path olarak kaydoluyor. Yani yol olarak kaydoldu. Evet, şurada da biraz düzenleme yapalım. Alt tuşuna basarak noktamı tutup şöyle. Evet, sonra şunu şöyle düzeltiyorum. Evet. Bu birincisi. İkincisini yapalım hemen. Hızlı bir şekilde. Şimdi dilerseniz burada yeni bir ESC'ye basıp seçimi iptal ettim. Bu path birinci yaptığım yol kaydoldu. İkincisini dilerseniz aşağıdan artı tıklayarak yeni bir yol katmanı oluşturun. O şekilde onun üzerine yapabilirsiniz. Şu an o katmanım seçili olduğu için oraya yapıyorum. Hemen bunu da şöyle hızlıca yapıyorum. Gördüğünüz gibi yaptığımız Bu çizimler, yani path yol demek. Aynı katmanlardaki katman resimleri gibi kaydoluyor. Hemen şunu da bu şekilde birleştirdim. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Bunlar ayrı ayrı gördüğünüz gibi. Dilerseniz aynı katman, yani path katmanı üzerine de koyabilirsiniz. Birincisine tıkladıktan sonra path selection aracıyla seçtim. Ctrl C dedim. İkinci work şu kısma geldim. Ctrl V dediğim zaman gördüğünüz gibi ikisi de burada. Diğerini silebilirsiniz. Tutup çöp kutusuna atabilirsiniz. Tek katman halinde de bu şekilde kalabilir. Gördüğünüz gibi şurada bir nokta kalmış. Şunu, evet, şurada bir nokta kalmış. Onu siliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunu tekrar ayırayım ben. Path Selection aracını seçtikten sonra şunu seçtim. Ctrl C dedim. Yeni bir katman oluşturdum. Bu şekilde yapıştırdım. Diğerinde, şu an diğerindeyim. Tıkladım, seçtim, Ctrl X dedim. Evet, ikisi ayrı ayrı kaydolmuş oldu. Şimdi aşağıdaki seçeneklere bakalım. Birincisi seçtiğiniz path'i boyar. Birinci renk hangisi ise ona boyar. Bu şekilde. İkincisi, örneğin şunu uygulayalım. Şu tatlı tabağını uygulayalım. Şu ikincisi ise, şöyle yaklaşayım. Şu ikincisi ise stroke dış çizgi verir. Bu şekilde. Şu üçüncüsü yandaki seçim alanı oluştur. Yani path'i seçime dönüştür demek oluyor. Tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi seçim alanı oluşturuyor. Bu yanındaki, bir yanındaki ise normale, yani path'e dönüştür. Seçimden path'e dönüştür. İkisi arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Tekrar ben seçim oluştur diye dedim. Seçime dönüştür dedim. Veyahut da bunun kısa yolu path selection seçiliyken üzerine gelip sağ tuş Make Selection da diyebilirsiniz. Buradan yumuşaklığını, kenarlarının yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz. 0'a 0 keskin bir şekilde dedim. Şu maske de var burada. Buraya maskelemeye tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi ana resim üzerinde bir maske oluşturuyor. Siyah olan alan gizlenen alan oluyor. Beyaz alan ise gösterilen alan olarak bu şekilde maskeleme yapabiliyorsunuz. Silmek istediklerinizi çöp kutusuna Ctrl Z deyip ya da Ctrl D deyip seçimden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde silmek istediğiniz çöp kutusuna sürükleyip atabilirsiniz. Path kısmını da bilmenizde fayda var. Buna da değinmek istedim. Şimdilik bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.